Selam arkadaşlar. 4 ay sonra geri YouTube'a dönüyorum.
Benim isteğim üzerine döndü arkadaşlar.
<laughs> Tabii tabii.
Bilginiz olsun.
Ya çok yoğun bir program yaşadığım için dönememiştim, işte okuldur falan. Bir de yurt dışı muhabbetleri vardı. Umarım önümüzdeki zamanlarda bir Amerika ve Avrupa turu yapmayı düşünüyorum. Erasmus falan da olursa tabii ki de. Şu anda İstanbul'dayız. Bir saat 3 civarında falan işte evden çıktık. Bir kahvaltı yapalım dedik falan fistan. Kadıköy'e gideceğiz şimdi.
Arkadaşlara bugünkü planımızdan bahset. Bugün çok eğleneceğiz.
Ya tabii canım. <laughs> Biraz kameranın şarjını falan unutmuşum. Batu'yu aç bıraktım evde. Şu an bakalım. Umarım eski Gürcistan günlerimizdeki gibi eğleniriz ve güzel bir içerik çıkarız sizlere.
Hepsi gibi eğlenmeyelim ama.
<laughs>
Hepsini yaşamayalım.
Tabii tabii. Şu an bana göre en güzel kahvaltı edilebilecek yer. Tabii bu açık büfe kahvaltılar falan filan da var. Onları geçiyorum. Kadıköy'de Asker abinin yeri var, sandviççi ve bayağı sevdiğimiz bir yer. Oraya gideceğiz en başta arkadaşlar. Güzel bir...
Instagram'dan takip edebilirsiniz Asker abiyi.
<laughs> Beni de takip edebilirler yani. <laughs> Şu an işte Asker abinin yerine gidip güzel bir sandviç yemeyi planlıyoruz. Bakalım, size de göstereceğim oraları. Umarım güzel bir geri dönüş olur. O zaman mekanda görüşmek üzere. Evet, yine her zamanki yerimiz olan Kadıköy <laughs> sokaklarına geldik. Şimdi dediğim gibi Asker abiye gidiyoruz. Umarım hemen ulaşabiliriz. Çünkü akşam Pinç'in yeni bir gösterisi var arkadaşlar. İlk kez seyircili yapılıyormuş. Ona gitmeyi düşünüyoruz Taksim'e. Buradan direkt Taksim'e geçeceğiz. Biraz geç kaldık ama <laughs> bilmiyorum artık ne olacak. Neden Kadıköy'e geldiniz diye sorarsanız sonucu burada. <laughs> Eve geldiğinden beri asker abi asker abi diye ağlayıp duruyor. Bayağı seviyormuş burayı, bilmiyorum artık. Bakalım. Bir gidelim görelim neymiş, neyin nesiymiş.
Ya arkadaşlar benim her zaman buraya gelme fırsatım olmadığı için hani bu şansı buldum, değerlendirmek istiyorum. Siz de beni anlayışla karşılarsınız umarım.
Evet, Batu <laughs> İstanbul'un bir diğer ucunda oturuyor. Yani çoğunuzun tahmin ettiği yer olan <laughs> Beylikdüzü'nde.
Evet, hani
Kadıköy'e gelmek 2,5-3 saatini aldığı için mecburen böyle işte ayda yılda bir geliyoruz buraya.
bu tarafta oturanlar için Kadıköy Allah'ın unuttuğu bir yer.
<laughs>
Ama değil aslında arkadaşlar öyle. Kadıköy çok gelişti. Hayır.
Sağ ol, Kadıköy gelişmiş ya Batu.
Burayı keseriz.
<laughs>
Beylikdüzü çok gelişti arkadaşlar.
Tabii tabii. <laughs> Batı'da olmasa bilmeyecektiniz bunu zaten. <laughs> Şu an bakalım işte. Haftanın 4 günü Kadıköy'deyim ama yine geldik.
Sana geldim sana.
<laughs>
Abi mi sen?
Aynen abi. <laughs> Başlayabilirsin.
20 tane sandviç vereceğiz.
Ben de maydanoz olmasın abi. Sen istiyor musun maydanoz falan?
Ben de bütün malzemelerden olsun.
<laughs> Çocuk açtı.
Acele etme, acele etme.
Gelebilirsin abla, bir şey olmaz.
Gelebilir miyim? Çok teşekkür ederim.
Tabii tabii. <laughs> Rica ederim.
Çok kibar.
<laughs>
Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Kolay gelsin. Hoş bulduk evladım.
Abi bir de bundan sonra da atomu yapabilir misin acaba, onu şey yapalım.
Tamam.
İzmir'i fethedemedik.
İzmir'i ne fethedeceğiz? Ülke batmış, İzmir'i nasıl fethedeceğiz?
Şeker satıyorum, kahve satıyorum.
Çekiyorsun değil mi?
Evet abi. Teşekkürler.
Bu da bu hafta 95, haftaya 105. O da eski aldığımız için elinde var diye. İnşallah ben alacağım, ben alacağım. Alacaksınız, bence almalısınız. Geçen hafta birini aldınız galiba ya. Birini aldınız, iki tane siz almışsınız galiba. Evet, üç tane getirdim.
Biz kaç tane almıştık abla?
İki tane.
O zaman vardır ya.
Bir depoya bak istersen. Bence bitmiştir ya.
Depoda iki tane var.
Varmış iki tane.
İki tane var. Ben az önce baktım.
Az önce varmış.
İstemiyor musunuz?
Kartonları niye almadın abla?
Bir tane var abla.
Almadın.
Ha?
Alkolları almadın geçen sefer. Ayarlamıştım sana.
Tamam, nerede Ha?
Dur hemen vereceğim sana. Vereceğim şimdi.
Burada mı?
Evet, burada. En yukarıda.
Boyu kesmiş.
Ya almışlar orada. Diğer tarafta al o zaman.
Tamam, size 10 lira daha zam koyuyorum, haberiniz olsun.
Bunu ikiye mi bölün?
Hadi görüşürüz.
Evet abi, o ikiye bölünecek. Çok teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi menüde bu şekilde birçok seçenek de var. Sadece soğuk sandviç değil, ekstradan sıcak sandviçler de var. Ve onun yanında menemen ya da sağında yumurta gibi şeyler de tercih edebilirsiniz. Biz burada klasik sandviçi tercih ettik arkadaşlar. Eskiden geldiğimizde fiyatı 25 liraydı, şimdi 40 lira. Ama şu anki duruma göre normal, çünkü içinde bayağı işte pastırma, kavurma gibi şeyler var, görüyorsunuz. Mekanın içi de arkadaşlar bu şekilde. Dıştan da görüntüsünü birazdan çekeceğim zaten. Evet, böyle salaş bir mekan arkadaşlar. Küçük ama bayağı güzel. Yazın da buraya işte daha fazla sandalye falan atıyorlar. Masa sandalye. Hatta şu karşı tarafa falan da koyuyorlar. Kışın diye biraz azalmış. Hatta akşamları da burada içeride gördüğünüz sandviçleri tezgah koyuyorlar arkadaşlar. Asker abi yıllardır var Kadıköy'de. Yani bayağıdır var. Eskiler falan <laughs> daha çok bilir tabii bana göre. İşte ilk tezgahçılıkta başlamış bu işe. Sonradan dükkan açıp şu an birkaç tane şubesi var. Biz de buraya geldik dediğim gibi. <laughs> Evet arkadaşlar, o gösterdiğimiz mekandan çıktık şimdi Asker abinin yerinde. Eskiden ücretleri 25 lira olan işte sandviçler şimdi 40 lira. Tabii şimdiki devre göre normal geliyor. Çünkü gerçekten içinde işte kavurmasından pastırmasına gördüğünüz gibi her şey var yani. Ayrıca o atom işte tatlı sandviç dediğimiz o da var. O da 35 lira sandviç ekmeğine. Bayağı iyi geldi yani. <laughs> Onu ikiye de böldürebiliyorsunuz. İşte biz Batu'yla öyle yaptık. Hatta normal sandviçleri de ikiye böldürebiliyorsunuz. Ayrıca sıcak sandviç seçenekleri de var tabii orada. Geldiğinizde bakabilirsiniz. Zaten menüyü de koyacağım. Evet, Asker abiden sonra Pinç'in gösterisine geldik arkadaşlar. İlk seyircili gösterisi. Bakalım ünlü konuklar falan var. Nasıl olacak biz de merak ediyoruz. Bu arada Oğuzhan Uğur'u ilk defa izleyeceğim yani. Böyle kesitlerini falan biliyordum da bakalım ilk defa bakacağız.
Yapıyordum. Ama bir anda abi bir okul videosunu gördüm ben haberlerde. Binlerce velet. Bilmem ne.
Oğlum çocukların en zor gününde yanında kim vardı bu kadar değer gidiyorlar falan. Hakikaten anlamadım yani. Anaya babaya mı söylüyorlar? Ama onu da geç abi. Biz normal bir mekanda mesela konsere çıkacağız. Konsere çıkmadan önce elbette senin şarkını açıyorlar. Bakıyorum abi 30 yaşında, 25 yaşında insanların tamamı hep bir ağızdan söylüyorlar şarkıları. Yani bir tık şey oldu mu böyle? <laughs> Bunu tam söyleyemezsin. Böyle hani. Evet.
Ama bakarak çizebiliyordum. Yani aklımdan hiçbir şey çizemezdim. Hayal gücüm çok zayıftı o konuda. O yüzden de hiç resimle ilgili bir heyecanım olmadı. Yani ben ressam olacağım falan diye. Etrafımdaki herkes o yani çocuk ressam olacak galiba falan. Hatta beni resim yarışmasına soktular ilkokulda. Ben de bir Türkçe kitabından bir tane doğa resmini çizdim falan böyle aynısını geyik meyik falan çizmiştim falan.
Hayda.
Diskalifiye oldum tabii yani hani öyle bir şey yaptım diye. Çünkü hayal gücüyle bir şey yapmak gerekiyordu, katılmak gerekiyordu.
Ha, bir şey
Bunu kanıtlamak için ben de dedim ki bakarak çizebiliyorum ben yani. Hani o yüzden de çok heyecanım olmadı bu işle alakalı.
biraz üzerine gitsen aslında o da olurmuş aslında.
Yani altına imzamı atabileceğim bir şey değildi benim için.
Anladım.
Başkasının yaptığı şeyi yapıyordum.
Olsun.
Ama keyifliydi yani.
Olsun abi. Bence biraz üzerine gitsen onun, o da çok bambaşka bir yere gider. Devam.
De ekledi. İşte bu abi.
<laughs> Dayı bayağı janki olmuş yalnız konuyu. Yanlış anlamış. Bağımlısı olmuş. Olabiliyor mu böyle şey? Aramızda mesela aşı var mı falan. Aşk olsun. Doktor ya da sağlık çalışanımız var mı aramızda? O ne kadar iyi. Şu an hepimiz mesela Allah korusun başımıza bir şey gelse bir sürü ne kadar harika insanlar var. Siz ne iş yapıyorsunuz hanımefendi? Hastanede çalışıyorsunuz. Öyle mi? Sağlık danışmanısınız. Sağlık danışmanı nasıl bir şey oluyor?
Evet arkadaşlar, şimdi Pinç Pub'dan çıktık. 8'de başlayan gösteri işte 12.30'a doğru falan bitti. Bayağı seyircili falan aktif oldu. Daha işte biraz başımız ağrıdı. Güzel gösteriydi aslında, ilk sefer olmasına rağmen iyi yönettiler bence. Şimdi bir şeyler atıştırıp sonra evimize kaçacağız. Çok fazla çekim yapamadım. İçeride çok karanlık ortam olduğu için gözükmüyordu yani. Bir de kamera falan yasaktı. O yüzden işte çekebildiğim kadar size göstereceğim. Bu videonun da böylelikle sonuna <laughs> gelmiş olalım. 4 ay sonra yeniden YouTube'a geri dönmüş olalım. O zaman sıradaki videoda görüşmek üzere.